Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu sefer Minecraft map göstereceğim. Her zamanki gibi yeni Minecraft. Evet, ilk önce fazla laf uzatmayacağım. İlk önce indirmemiz gereken programlar. Ha, nerede? Google Play'den göstereyim. Evet, arama yerine Maps yazın. Maps for Minecraft var. Ona gireceksiniz. Üstteki birinciye tıklayacaksınız ve giriyoruz. Ve bunu yükleyeceksiniz. Başka uygulama yüklemenize gerek yok. Zaten bir de Minecraft gerekli. Evet. Programı açıyoruz. Buradan istediğiniz bir map seçiyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda resimleri gözüküyor zaten. Böyle bir şey. Bunu yükleyelim. Ee, sol sağdaki download'a tıklıyoruz. Ve bekliyoruz. Bir yazı gelecek. Evet. Extracting map for, from zip file to Word folder diye folder diye bir yazı çıkacak. O yazı çıktığında, yani alttaki yazı çıktığında demek ki yüklenmiştir. Şimdi sadece Minecraft'a gireceksiniz. Minecraft Pocket Edition. Play diyoruz. Şimdi bu, bu map en sondadır. Evet. Olympics diye map. Evet. Bakalım indirdiğimiz şey mi? Burası herhalde şey değil ya. Evet. Mapımız inmiştir. Böyle maplar, işte böyle bölümler indirebilirsiniz. Hiç uğraşmadan kendi elinize gelir. Başka mapları da indirebilirsiniz. Evet. Aynen böyle. Quit. Bütün mapları indirebilirsiniz. Yapılması çok kolay. Direkt sadece download'a basıp indirmesi yeterlidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da sakın unutmayın.